Bir oyun dünyası hayal edin. Hiçbir şeyin yalancıktan olmadığı, tüm binalar gerçek, tüm odalar girilebilir ve yükleme ekranları yok kadar kısa. Böyle bir fikir teknolojik gerçeklerden uzak ve saf gelebilir. Peki gerçekten öyle mi? Direkt olarak fikri reddetmektense önümüzdeki engelleri aşabilir miyiz? Buna odaklanalım. Nanite ve bulut gibi teknolojilerin geliştirilmesi ve özellikle depolama ücretlerinin ucuzlamasıyla birlikte belki de oyun dünyası evriminde bir sonraki forma bürünmeye yakın olabiliriz. Grafiklerin güzelliğinden çok özelliklere odaklanalım. İnsanın doğası keşfetmektir. Açık dünya oyunları bariz bir şekilde dünyalarının büyük, canlı ve gerçekçi olduğu illüzyonunu satar. İnsan beyninin bu illüzyona kanmasına da terim olarak immersion, yani Türkçedeki tuhaf haliyle daldırma ya da sürüklenme denir. Daldırma ya da basitçe sürüklenme hissine en çok zararı veren şeylerden biri ise yalancı binalardır. Oyun yapımcıları gerçek bir şehir illüzyonunu üzerinde çeşitli dokularla onlarca kutu yaparak kurar. Eğer bir modla veya bug'la bu binaların içine girerseniz